Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber araba videosu çekiyoruz. Evet. Hadi gidiyor araba. Araba gitti. Lan orası yer neyle uçuyorsun? Ah. Duvarın içinden geçti. Gel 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 gel. Sahte zaten arkadaşlar. Dur dur. Biz başka bir şeye girelim. Neye girsek? <laughs> Oh, bu ne lan? Bum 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 bum. Bu ne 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 bu ne ne ne. Bom bom bom. Bom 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 bom.
Ne yaptın?